Kitkam hoş geldiniz arkadaşlar. Ben, benim adım Kıvanç. Ve bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ve yine burada şarkı var. Hadi gelin. Bu arada bilirsiniz e, benim kanalımız Ki- Kitkam ya. Ve bende kit var. Hatta bütün kostümleri bile var. Şimdi bir, ma- bir maç seçilecek bakalım. Savaş topu seçildi. Tabii ki yine seç Kit'i seçiyorum. Yine seçtim. Nasıl ya? Bakalım kim yenecek? Arkadaşlar bu arada bakın görüyorsunuz. Bir numara dedim ya. Burada bir numara bornoz videom var. Şimdi ben görünmez oluyorum. Arkadaşlar. Görünmez oldum. Şimdi o, o Mortis'i öl- öldüremedim arkadaşlar. Yandım çünkü. Görüyorsunuz. Ee, bu arada e, oynarken de güzel oluyor. Eğer siz Brawl Stars oynamıyorsunuz hemen yüklüyorsunuz. Ve bu videoyu bu, bu videoyu e, bu video çok önemli bir video. Yani Brawl Stars oynayanlar için çok güzel bir video olabilir. Çünkü kitim var benim arkadaşlar. Ee, Görüşürüz.